Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Ufak Tefek Cinayetler programıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz burada futboldaki magazinsel olayları konuşuyoruz ve bir aldatılma hikayesiyle daha karşınızdayız. Adem Ljajic neden çöküşte, neden aldatıldı, ne oldu, neler yaşadı bu adam, neden alkole bağlandı diye sorularınız varsa bu video tam size göre, videomuz başlıyor. Evet, biliyorsunuz Adem Ljajic 2018 yılında Beşiktaş'a imzayı attı. Öncelikle kiralık olarak geldi, sonra bonservisi alındı. Kiralık oynadığı ilk sezonda, sezona çok iyi başlamasa da özellikle ikinci yarı Burak Yılmaz'la birlikte müthiş bir ikili olmuşlardı ve gerçekten açılmıştı Adem Ljajic de. Sonrasında da sezon sonunda 6,5 milyon euro bonservis bedeli ödendi ve Beşiktaş'a transferi gerçekleşti. Transfer bonservis ödendikten sonra hani yine biraz kıpırdandı ama eskisi kadar iyi oynayamadı Adem Ljajic. Belki onu zorlayabilecek bir yedek yoktu. Belki de kendi kişisel sorunları vardı. Ne gibi sorunları vardı? O zaman pek bilmiyorduk. Ama yavaş yavaş 2019-2020 sezonu bitti ve 2021'e girdiğimiz zaman o yeni sezonla birlikte ortaya çıkmaya başladı sorunları. Yani sezon başından beri formayı alamamaya başladı. Bir ara göbekli olduğunu gördük. Sürekli bir aldatma hikayesi ortaya çıktı. Bir sevgili ortaya çıktı. Sevgilisine ayrıldığı için bu kadar kötü falan bir şeyler çıktı. Bunların hepsini tek tek anlatalım. Önce Ahmet Nur Çebi'nin hani pek bir oynamaya niyeti yok gibi bir açıklaması var. Bu oynayamazsa da kendi bilir gibi bir şey söylüyor ama biliyorsunuz ki Ljajic Beşiktaş'ta en çok maaş alan iki oyuncudan bir tanesi ve 3,2 milyon euro gibi bir para alıyor yıllık ve hiçbir katkı vermiyor uzun bir zamandır. Ondan sonra Tümer Metin'in bir açıklaması vardı. Kız arkadaşıyla bir sorunu var ve alkol sorunu olduğu üzerine bir açıklama çıkıyor. Ondan sonra tabii ki biraz incelemek gerekiyor ne olduğuna dair. Adem Ljajic'in gerçekten çok güzel bir sevgilisi vardı. Sofija Milosevic diye. Bu Sofia ile Adem Ljajic ayrılıyorlar ve esas sıkıntı şurada patlıyor. Luka Jovic'i biliyorsunuz, Real Madrid'den santrafor. Luka Jovic ile Adem Ljajic milli takımdan arkadaşlar. Ve yine her zaman olduğu gibi milli takım kankisine yanlıyor kız. Kız ayrıldıktan sonra Adem Ljajic'ten şey diyor, hani bir daha futbolcu yok, futbolcu hayatı çekemem ben diyor. Ama gidiyor Luka Jovic'le birlikte oluyor ve Luka Jovic'in kariyerinde de önemli bir etkisi oluyor aslında kızın. Çünkü 2014 yılından beri süren bir ilişkisi var Jovic'in de ama ondan sonra Sofia ile birlikte görüntülenmeye başlıyor ve bir anda onların ilişkisi de bitiyor. Sofia ile bir araya geliyorlar. Aslında Sofia ile çok kısa bir sürede evleniyor Luka Jovic. Bunun nedeni de bir bebekleri olması. Yani Sofia'nın aslında hamile kalmış olması. Bu da Jovic tarafından herhalde daha da kötü bir durum. Ama daha çok tabii Adem Ljajic yüzünden kısım bu. Ve bu dönemde şöyle bir durum yaşanıyor. Korona döneminde biliyorsunuz herkesin kendi takımınınla birlikte olması gerekiyor. Ülkeler arası seyahate çok fazla sıkıntı çıkarıyordu kulüpler. Ve hem milli takım kadrosundan çıkarılıyor Jovic hem de Madrid takımında kadro dışı kalıyor biraz. Bunun nedeni de sevgilisiyle birlikte vakit geçirmek için takımına dönmemiş olması. Böyle bir sıkıntı yaşayarak hani Jovic aslında sevgilisini futbolun önüne koyuyor. Dolayısıyla onun kariyerinde de bir etkisi oluyor. Hem Zidane'ın gözünde düşmüş oluyor hem milli takım kadrosundan çıkarılmış oluyor. Onun açısından da kötü bir durum oluyor. Ljajic tarafına bakacak olursak Çok sevdiği eski sevgilisi yakın bir arkadaşıyla birlikte ve bunu unutamıyor. İşte her gece dışarı çıktığını ya da işte alkol aldığını falan duyuyoruz. Dolayısıyla bu onun futbolunu etkiledi. Zaten işte göbek yaptı vesaire. Beşiktaş'ta forma bulamamaya başladı. Tam iyileşiyor diye haber çıkıyor. Ondan sonra bir daha sakatlanıyor. Bunlar hep kendine bakmadığı için. En son işte bebek haberi çıkıyor. Bebekle birlikte işte Sofya'nın bir açıklaması var. Ona verebileceğim en güzel hediyeyi aldım. İşte gökyüzünden onun için bir yıldız aldım falan diyor. Gerçekten hani biraz garip şeyler, garip bir ilişki yaşıyorlar. Hani futbolcu istemiyorum dedikten sonra Jovic'e koşması, işte Adem Ljajic'in arkadaşı olması ve Adem Ljajic'in bununla birlikte çöküşe geçmesi. Gerçekten hani bir aldatılma mı? Sanırım ayrıldıktan sonra Jovic'le birlikte oluyor. Ama buradaki sıkıntı hem yakın arkadaşıyla birlikte olması ve hem gerçekten sevdiği kadının bundan sonra futbolcu istemiyorum hayatımda deyip, yani futbolcuyla birlikte olmak istemiyorum deyip Jovic'le olması. Ve bunun dışında sadece bu da değil, yani ilk gittiği adamla hemen kısa bir süre içerisinde bebek yapıyorlar. Gerçekten Adem Ljajic'in yerine kendinizi koyduğunuz zaman herhalde siz de bir duygulanacaksınızdır. Ama şöyle de bir şey var, profesyonel bir oyuncusunuz ve sizin karşılıklı bir sözleşmeniz var. Yani Beşiktaş size gelip burada isminizi duyurmanız için 3.2 milyon euro vermiyor. Gelip futbolunuzu oynamanız ve takımı taşımanız için para veriyor. Yani Beşiktaş'ın en önemli oyuncusu aslında Adem Ljajic. Ama bu kontratın karşılığını, Ljajic tarafından karşılığını Beşiktaş alamıyor. Dolayısıyla şimdi transfer döneminde de hani bu videoyu belki daha sonra izliyorsunuzdur bilmiyorum ama şu an çektiğim sırada transfer dönemi açık ve Ljajic'in gitme ihtimali olduğu, yabancı kontenjanını boşaltmak için Ljajic'in kafasını dağılması için Ljajic'i kiralayacağı üzerine haberler de geçiyor Beşiktaş'ta. Çünkü hiçbir katkı vermiyor. En azından maaşının bir kısmından kurtulmak isteyecektir Beşiktaş yönetimi. Kontenjan açmak isteyecektir. Bakalım Adem Ljajic toparlayabilecek mi? Ama görünen o ki fazla dağıttı ve tekrar toparlanması için gerçekten önemli bir değişikliğe ihtiyacı var. İstanbul'da sevdiği için İstanbul'un da keyfini biraz fazla çıkarıyor anladığımız kadarıyla. Dolayısıyla bu adam bir herhalde yeni bir heyecana, yeni bir aşka ihtiyacı var. Bu aşk bir futbol olabilir, başka bir kadın olabilir. Onu yakalaması gerekiyor acilen ve iki kere de korona olduğunu biliyorsunuz. Muhtemelen o fazla gezmelerinden dolayı korona oldu. Ama hani o olmasa bile, sadece korona olması bile iki kere ekstra bir depresiflik vermiştir ona. Çünkü evden çıkamıyorsunuz bildiğiniz gibi 2 hafta. Dolayısıyla Adem Ljajic'in duygusal çöküntüsü hem Beşiktaş'a hem kendisine zarar veriyor. Hem de Süper Lig'e diyebilirim. Çünkü aslında Süper Lig'in en iyi 10 numaralarından bir tanesi. Bakalım bundan sonra toparlayabilecek mi Adem Ljajic? Diğer tarafta Jovic ile Milosevic'in ilişkisi gayet güzel gidiyor. Bebekleri dünyaya geldi. En son Madrid'de görüntülendiler tekrar. Zaten Jovic Madrid'de oynadığı için ve kadın tekrar fit formuna, mükemmel formuna kavuşmuştu. Yani doğumdan sonra tekrar o iyi vücuduna kavuşmuştu. Herhalde Ljajic de bunları gördükçe daha çok hüzünlenip daha çok rakıya vuruyordur kendini.
Ama dediğim gibi umarım Ljajic sevdiğimiz bir abimiz, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Umarım o da toparlayacaktır ve tekrar kendisini futbola verecektir. Hala önünde güzel yıllar var diyeyim. Ufak Tefek Cinayetler programında böyle futboldaki magazinsel olayları incelemeye devam edeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorumlarınızı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizin de Ljajic'in toparlanıp toparlanamayacağı ile ilgili görüşlerinizi bekliyorum çünkü. Aynı zamanda bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup zile basarsanız haberdar olursunuz ben video yüklediğimde. Bu programı özellikle beğendiyseniz de aşağı bıraktığım ufak tefek cinayetler bütün videolarına göz atabilirsiniz o playlist'e girerek. O zaman diğer videolarda görüşene dek akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın diyorum.